Değerli arkadaşlar merhabalar. Durmuş Öğmen Test yedi ile birlikteyiz. Durmuş hocamın eee, burada yine birbirinden güzel sorularını çözeceğiz. Çok da sevdiğim bir matematikçi dostum, arkadaşım. Eee, ismini görünce biraz duygu da tabii oldu. Bundan tam sanırım iki bin on sekiz iki bin on dokuz T Y T sisteminin ilk denemelerinden birini yazmıştık. O zaman kendi yayınımız vardı. Ee, bir telefonla bütün kursunu aldırmıştı. Ee, ve çok satanlardan e, biriydi yayınımız. Ee, bu tip duygular tabii bizde hep saklı. O yüzden e, çözerken de arada böyle ufak duygusal geçişler olabilir. Haydi bakalım ilk sorusuyla başlayalım. Testimizin. Bakalım burada neler sormuşuz. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Ee, şeyde kapatmışız. Heh. Bakalım bir yorumlayalım birlikte. Şimdi <clears throat> daima doğrudur demişiz. Y eşittir x fonksiyonu ile fx'i birlikte vermişiz. Şimdi buradan şöyle bir a koyduğumuz zaman y eşittir x zaten bizi karşıda direkt a'ya götürür. Doğru. Diğeri de yukarıda bir şeye götürecek fx'te. Değil mi? Sayısal değer olarak daha yukarıya gittiği belli. Atıyorum o da e, a cinsinden veya başka bir şey cinsinden de olabilir. Şöyle F A diye kodlayayım ben onu. B'ye baktığımız zaman B koyduğum an bir kere direkt B'ye gidiyor gördüğünüz gibi. Yani orada F B'nin de B'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Elimdeki bilgiler bunlar. O zaman nasıl bir şey oldu? F A bölü A büyük müdür F B bölü B'den? E, F B B'ye eşit zaten, yani birden. İfadeye bakınca evet F A gördüğünüz gibi daha yukarıda olduğundan dolayı bu ne olur benim için daima doğru bir bilgi olduğunu söyleyebilirim. Hatta banko diyebileceğim bir durum oluştu orada. Bu kesin bilgiymiş. İkinciye baktığımız zaman F C eksi F A. Bakın C de karşıda nereye gidiyor? C'ye koyduğum zaman fonksiyon F C yani direkt C'ye gidiyor aslında değil mi? Görüntü kümesi. O zaman bunu inceleyecek olursam F C C zaten bölü F A bölü C eksi A oldu. F A'ya baktığın zaman daha aşağıda bir değerde ama A'ya göre de daha yukarıda bir değerde değil mi? O zaman F A A'dan büyük olacağı için yukarısı şu an ee, C eksi A'ya göre daha eksi, yani daha küçük bir değer. Dolayısıyla bu ifadenin birden büyük olma şansı olamaz. Basit kesir olur o. Yani daima en azından birden büyük olamaz. Onu eleyebiliriz. Ee, üçüncü öncülü incelediğimiz zaman orada nasıl bir durum varmış ona da bakalım. Heh, türevle ilgili bölüm bu demek ki. F B'ye bir teğet çizdiğim zaman evet B'deki teğete bakın sola yattı. Yani negatif. Bu doğru.
bir ve A'yı incelediğim zaman A'daki teğeti şu, birdeki teğeti bu. Şimdi evet ikisi de sağ yatık ama hangisinin kimden büyük olduğu şu an belli değil. O yüzden net belli değil yani. O yüzden üçe yalnız e, yani daima doğru deme şansım yok. Bu durumda cevap sadece kim oldu? bir oldu. Dolayısıyla burada bir deyip geçebiliriz. Biraz da fonksiyona benzemiş ilk iki şık. Onu her türlü yapıştırdık zaten. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim. Testteki ikinci sorumuza geldik. Türevlenebilir ve tanımlı bir fonksiyon vermişiz. Güzel. Buna göre diyor kesinlikle doğrudur. Bir bakalım. Bu soruya bir not düşmüşüz ama bakalım şimdi neye düştüğümüzü unuttuk. Bir hatırlayalım birlikte. Ee, şimdi bizim f fonksiyonu türevli ve sürekliymiş. Türevli ise zaten sürekli. Bunu bir değerlendirelim isterseniz. ikinin solu ile ikinin sağı eşit değil mi? Onu bir yazalım. ikinin solu eşittir ikinin sağına bir süreklilik şartını çalıştıralım. ikinin soluna iki koysam dört eksi iki g iki. ikinin sağına koysam sekiz dört daha on iki. Normal iki koysam yine f değerinde. O da dört eksi iki g iki. Şu an eldeki bilgi bu. Elimdeki malzeme bu. Hatta isterseniz tam anlam anlamında sağını solunu da yazabiliriz şöyle. Mesela ikinin soluna iki koymuştuk ya. Şurası ikinin solu olacak aslında. Bu eksiği de ekleyelim. Ee, iki koyunca da direkt bu. Elimde böyle bir bilgi var. Şu an bakın G'nin sağı ile ilgili bir yorum yok. Neyse dursun bakalım. Gelin bir de türevleyelim fonksiyonu. ikinin solunun türevi ile ikinin sağının türevini de bir değerlendirelim birlikte. Türevliyorum ikinin solunu. Buradan iki x eksi iki g türev iki olacak. iki koyarsam. ikinin solunu koyuyorum hatta. Şimdi ikinin sağını türevlersem de ee, o ne yapıyor? üç x kare artı iki oldu. iki koyduğumuz zaman dört eksi iki tane g türev iki eşit oluyor. Nasıl eşitti? on iki, on dört. Buradan da g türev ikiyi eksi beş bulmuş olduk. Doğru mudur? Şimdi peki hocam ne olacak buradan sonra? Diyor ki g fonksiyonu her x için süreklidir. F'in sürekli olduğunu biliyoruz da g için şu an bir şey diyemedik. E, çünkü sağ var. E, şeyi var. E, G'deki değeri var ama diğer değeri yok. Onunla ilgili şu an kesin bir şey ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Şimdi ikinci öncüle baktığımız zaman arkadaşlar ikinci öncüle baktığımız zaman g türev ikiyi kaç buldun diyorsun? Eksi beş değil mi? Oraya yaz eksi beşi. F türev üç demek fonksiyonun üçteki türevini alıyoruz hemen. üç x kare artı iki. üç koyduğum zaman zaten yirmi dokuz yapıyor. Ve yirmi dört. Yani bu hesaba göre iki doğru oluyor. Şimdi G ikinin limiti vardır diyor. E arkadaşlar biz şu anda g türev ikinin cevabını bulduğumuza göre bu ne anlama geliyor? ikide türevi var. E ikide türevi varsa limiti var. Doğru mu? E şimdi biz cevabı B demişiz. Yani yalnız iki. O zaman üç iptal oldu. E sorunun başını nasıl yorumlamıştık? Çık yukarıya. G'nin ikideki türeviyle ilgili bak ikinin sol değerini biliyorum limitte. ikideki değerini biliyorum ama G ikinin sağını bilmiyorum. Acaba fonksiyon ikide türevli mi G fonksiyonu? O da bir e, tam bir netlik yok. Dolayısıyla burada yani cevap hiçbiri diye e, bir not almışız ama e, belki dizgide unutulmuş olabilir. Yani boş kalmasın diye gösterdim zaten. Hani siz de uğraştıysanız e, ortak bir fikir birliğine varılabilir. Biz notumuzu aldık. E, bu soru burada dursun. E, haydi bakalım diğer soruyla devam ederiz. Değerli vaktinizi fazla da almayalım bununla ilgili. Üçüncü sorumuzdayız testimizde. Fonksiyonu A noktasından teğet doğrusu çekmişiz. Eğimi iki olan, diğeri de orijinden geçiyormuş. A kare B kare toplamı nedir diyor. Bir yorumlayalım bakalım. Şuradan bir teğet çektiğim an başka renkle çekelim. A'dan bir teğet çektiğim zaman şöyle bir doğru var değil mi orada? Bunun eğimi iki olduğuna göre o zaman şurada bir karşı bölü karşı e, komşu hareketi iki olmalı. Bakın apsisi ikiymiş. O zaman ordinat dört olmalı. Demek ki burada ilk bilgi şu. Fonksiyonda iki koysan dörde gidecek. Bir de eğimini değerlendirelim. Fonksiyonun ikideki eğimi de kendisi söylemiş zaten eğimin iki olduğunu. Bu iki bilgi yardımıyla soruyu çözmeye çalışacağız. İlk işimiz şu olsun. Al bakalım türevini fonksiyonun. iki a x. iki koyduğumuz zaman x yerine dört a eğimi verecek. A da buradan bir bölü iki geldi. Devam. iki koysak dört oluyormuş. A'sı bir bölü iki. X yerine iki koyduğum zaman dört artı B de yine nereye götürüyor bizi? dörde. B de buradan iki geldi. A kare B kare toplamı sorulmuş. ikinin karesi dört. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Topla gel. on yedi bölü dört olmuş oldu. Cevap da D seçeneği oldu. Bunu da not almışız. Şu cevabı D olarak bir editlesek olur mu? Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olalım. Cevabı da D olarak güncelleyin olur mu? Eğer elimizdeki baskıda o şekilde yazıyorsa e, hemen değiştirelim ve bir sonraki soruya devam edelim. Görüşmek üzere. Testimizin son sorusuna geldik. Dördüncü sorudayız. Birebir ve örten olmak üzere diyor. Şimdi ilk ifadeyi kaptık. Buradaki bilgi neydi arkadaşlar? Birebir ve örtense bir kere fonksiyonun daima e, artan ya da azalan olacağını da unutmayın. Manevra yapmayacak yani. Şimdi burada bir bakalım. E, elimizdeki bilgiler f sıfırın iki olduğu ipucu var. Önce onu bir değerlendirelim bakalım. Şu ilk fonksiyona x yerine sıfır koysak cevap iki olacaksa m'nin buradan eksi iki olduğunu kaptık. Yani şu fonksiyon x artı ikiymiş. Diğeri n eksi eksiden artı iki çarpı x eksi iki. Fonksiyonun bu. Birebir ve örtense öncelikle bu fonksiyon Değil mi? Bu kopma zıplama da kabul etmez. Yani limitli ve sürekli olmalı. Dolayısıyla sol ve sağ birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani ikinin soluyla sevgili arkadaşlar ikinin sağı birbirlerine eşit olacakmış. Onu unutmayalım. Hatta ben size grafikleri görmenizi isteyeceğim. X artı iki şöyle bir grafiktir değil mi? ikide iki koyunca nereye götürecek seni? dörde götüren. Hah işte diğer grafikte şöyle gitme şansı yok. Örten olmaz vesaire. Dolayısıyla o da aynı noktadan şu şekilde devam eder işte veya bu şekilde devam edecek. Yani kopma olmayacak. Kırılma olabilir, o sıkıntı değil. Bunun sağına ve soluna iki koyduğum zaman sürekliliği çalıştıralım. Sol tarafta iki, iki daha dört. Sağ tarafta iki koyduğum an iki n artı dört eksi ikiden bakın n de buradan ne yaptı? bir gelmiş oldu. Doğru mudur? Evet, n'i de ne buldum? bir. O zaman aradığım fonksiyon, hatta şurada n yerine de bir yazsak demek ki üç x eksi iki fonksiyonuymuş. Onu da bulduk. Şimdi hocam ne oluyor? Eğim biraz daha havaya kalkan bir doğru olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi tam ikide zaten sivri uç oluştu. E, sivri uçta türev yok. O zaman birinci öncül gitti. Artan mıdır? Tabii ki. Tersinde beş yaz dörttür. Ya da sen düzünde dört yaz beşe gitsin. dört koyduğum zaman bakın zaten gitmediğini gördük. Cevap yalnız ne oldu bu durumda? iki olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım diğer testimize devam edelim.